Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Vestel'i inceleyeceğiz. Vestel ne olur, düşer mi, yükselir mi? Uzun vadeli hedef fiyat neresi? Teknik olarak bakalım. Grafiğimizi açtığımızda arkadaşlar güzel bir yükseliş trendi görüyoruz. En son fiyat hareketlerine bakıldığında da 48.76 ile bu yükseliş trendini şu anlık sonlandırmış gözüküyor. Hemen şöyle biraz açalım, daha net gözüksün. Burada gördüğünüz klasik bir ikili tepe ve EMA'ların aşağı yönlü geçilmesiyle satış baskısı sürmüş. Aslında burada bilançonun da biraz etkisi var çünkü 3. çeyrekte zarar açıklanmıştı. Aslında faaliyet raporu okuduğunda bu zararın nereye gittiği gözüküyor. Bunu detaylı okumak isterseniz faaliyet raporuna bakabilirsiniz arkadaşlar. Özet geçmek gerekirse bu açıklanan zarar aslında yatırımlara gitmiş arkadaşlar. Ar-Ge'ye yüksek miktarda para ayrılmış, duran varlık var, makine alımları var vesaire. Yani şirket burada 3. çeyrekte tamamen parayı yatırıma ayırmış. 9 aylık bakıldığında geçen senenin de %10 altında kalmış. Aslında Vestel'in satışları azalmamış arkadaşlar. Satışları da artmış, üretim de artmış. Ancak burada dediğim gibi 3. çeyrek bilançosunda tamamen yatırımlara ayrılmış. İşte bu yatırımlara şu andaki bilanço negatif olarak yorumlandığı için satış baskısı sürüyor. Aslında bu bilanço aşağı yönlü fiyatlama sürerse bir alım fırsatı oluşturacaktır. Çünkü bu yatırımlar geri döndüğünde Vestel'de daha güzel bilançolarda göreceğiz. Belki son çeyreğe yetişmeyebilir ama 2023'ün ilk çeyrek bilançosu ile birlikte farklı fiyatlamalar görebiliriz. Şu anda endeks tarafında da bir böyle sallanıyor, sallanmıyor, düştü mü, düşecek mi, aşırılık şu bu derken o tarafı da dikkatle takip etmek gerekir. Çünkü endekste bir düzeltme olursa Vestel de bundan nasibini alacaktır. Onun için kısa vadede takip edecek arkadaşlar burada 39.70'i takip etmeli. Aslında Vestel'de bizim önerimiz kısa vadeden ziyade uzun vade yatırımcı olmanız. Onun da neden az önce bilançodan dolayı söyledim. Bu geri çekilmelerde 39.70 kırılırsa arkadaşlar bekleyip işte 35 devamında da 33 seviyeleri takip edebilir. Aslında ne kadar çok düşerse bizim de o kadar işimize gelecektir. Kademe yapılıp uzun vadeye yayılırsa güzel bir kazanç sağlanacaktır. Yukarı hedeflerini de söyleyeceğim. Burada gördüğünüz gibi 24'ten 48'e gitmiş, olası bir düzeltmenin devam etmesi durumunda da geri dönüş noktaları zaten arkadaşlar 0.5 ve 618 seviyesi, yani 36 ve 33 seviyeleri. Biz de zaten burada 35.74'ü direnç olarak söylemiştik. Devamında da 33'ü belirttik. Geri çekilme olması aslında alım yapacakları mutlu edecek. Tabii ki elinde olanları mutlu etmeyecektir ama uzun vadeli portföyünüzde olması gereken bir temettü şirketi olarak değerlendirebilirsiniz. Geri dönüşlerde nerede takip edilmeli? Onu da belirteyim arkadaşlar.
Bu düşüş dalgası devam etmesi zorunda. Geri dönüşlerde de biz de bu kırmızı kanalın üstüne atıp atmamız önemli olacak. Bu kırmızı kanalın üstünde fiyatlamalarda yani burada EMA'ları takip edebiliriz. EMA'ları da söyleyeyim arkadaşlar. 13 EMA 44, 21 EMA'da 43 arkadaşlar. 43 44 seviyesi üstünde kalması da yeniden bu yükseliş treni devam edecektir. 48.76'nın geçilmesiyle de birlikte kısa vadede 56-57 seviyeleri hedeftir. Kısa vade demeyelim ona, biraz daha orta vade diyelim. Çünkü bu düzeltme hareketi buradaki gibi uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. Yani burada tepki hemen gelip yukarı bir zigzag şeklinde de devam eder ama burada yataya da dönebilir. Onun için kısa vade demeyelim, biraz daha orta vadede 48.76'nın geçilmesiyle yeni zirveler 56-58 bölgeler olacaktır. Onun üstünde kalmalı da arkadaşlar kanalın değişmesiyle bir katlama beklenebilir. Devamında da 69-70 seviyeleri uzun vadede hedeftir. Vestel tarafında düşüşler kademe için olumlu arkadaşlar. Uzun vade yatırım yapmak temettünde de alırım diye düşünen için güzel bir fırsat oluşturabilir. Onun için kısa vadede çok bir şey beklemektense ziyade kademeli alım yapılıp uzun vadeye portföye eklenebilir. Buradaki zaten hedef fiyatlarını verdik. Geri çekilmeler yani alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Endeks tarafı da dediğim gibi önemli. Bilanço tarafı bu yatırımlar kâra döndüğünde fiyatlamalar da değişecektir. Yani şimdiye değil de bir nevi geleceğe yatırım yapılırsa alacağınız temettüyle beraber güzel bir kazanç sağlanabilir. Vestel için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.